Bundan sonra hiçbir şey gizlemeyeceğim Serkan'dan. Tarık'la ilgili her şeyi tek nefeste söyleyeceğim. Hı.
Alize var ya, kim bilir bunu duyunca ne kadar mutlu olacak ya.
Teşekkür ederim.
Ahan da yengem.
Alize, karıcığım hoş geldin.
Sen var ya yemin ediyorum çok uğurlu bir yengesin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alizem, biz de Tarık Bey'le tam senden bahsediyorduk. Duyunca çok mutlu olacağım bir haberim var.
Serkan, benim sana bir şey söylemem lazım. Aslında Tarık Bey'in de burada olması çok iyi oldu. Söyleyeceklerimi o da duysun.
Ya ilk önce ben bir müjdemi vereyim, sonra sen ne söyleyeceksen söylersin.
Evet Alize ya, bir kesme. Bir daha söyle kankası, bir daha söyle ki bu kulaklar bir daha duysun o haberi.
Ya bir susun ya. Serkan bak, senin bu patronun var ya.
Benim bu patronum var ya, bu patronum. Az önce bana dünyaları veren adam. O sana sürekli anlattığım bir projem var diye gerçekleştiremedim. İşte ona sponsor oldu ya. Hayallerim gerçek oluyor Alize.
Ne?
Alize, sen bir şey demeyecek misin?
Yengem mutluluktan lal oldu lal. <laughs>
Alize, projem hayata geçecek diyorum ya. Sen hiç sevinmedin mi?
Çok sevindim tabii. Çok sevindim de biraz şaşırdım açıkçası. Hayırlısı olsun kocacığım. Tebrik ederim.
Sağ ol canım benim. Sağ ol karıcığım. Teşekkür ederim. Ya. O kadar heyecanlıyım ki her şey mükemmel olacak ya, hissediyorum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.